Merhaba dostlar, biz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda dostlar seçim oyunu oynuyoruz. Evet biliyorum dostlar, seçimler geldi geçti fakat 2024 seçimleri de var. Buna hazırlanmak lazım. Şimdi dostlar öncelikle yeni bir oyunumuza girelim, evet. Ne bu? Lider ismi. Tamam. Liderimizi seçeceğiz. Öncelikle ismimiz tabii ki de MUHAMMEDUS koyalım. Ten rengini kendim gibi yapacağım. Benim ten rengim nasılsa öyle yapacağım. Şu kadar değil de şu kadar, aynen böyle bir şey. Vücut şimdi. Tabii oğlum. Ya böyle şöyle yapsak <laughs> ne olur? Evet böyle çok kötü şey oldu. Böyle full yapsak. Böyle her şeyi böyle full esek. Yani bacak uzunluğunu biraz indirelim. Gövde uzunluğunu da aynı şekilde. Omuzda ağırlık da tabii ki de. Böyle ağırlığı biraz böyle biraz iyi yapalım. Omuzumuzu da böyle bayağı arttıralım. Zaten çok da yapmıyor. Böyle bir lider istiyorum. Yüzümüze bakmak gerekirse yani yüz önemi yok sonuçta. Yani manken yapmayacağız. Saçımıza girelim. Saçımı ben şöyle yapmak istiyorum. Normal saçım böyle değil ama böyle yani siyasetçi saç olsun. Ben böyle isterim. Sakal konusu gelince yani bu bıyıkların hepsi ülkücü usulü lan. Şöyle bir bıyık istiyorum ya. Ama biraz şey mi olur? Böyle bıyığımız olsun kanka. Bıyığımız olsun. Şöyle olsun azıcık böyle kirli sakal. Dostlar bu arada da like atmayı lütfen unutmayın dostlar. Serinin yenisi gelir. Ya oğlum kızmayalım lan. Kızmaya gerek yok, tamam böyle. Gözlük zaten o şeymiş. Ha üst kıyafet mavi yapalım. Kırmızı bir de. Bir de yeşil. Aynen. Alt kıyafet. Alt kıyafetimiz şey olsun ya. Şu yok. Biraz kötü oldu. Şöyle tamam sıkıntı yok. Ayakkabı bu yeşillikte olsun. Gayet iyi. Şimdi parti seç diyor. Parti seçince parti adı, ha kısa adı değil. İslamiyetçi Türkiye Partisi, evet. İTP. İTP. Umarım kısaltması böyle olan bir parti yoktur. Ya hocam profile yani böyle Türkiye bayrağına benzer yani. Şöyle öyle yapmayalım da. Şöyle bir gül koyalım ya. Sorun yok, aynen gül. Arka renk mi? İslam rengi zaten yeşil. Bir de kırmızı koyalım. Aynen böyle. Yazı rengi. Mavi. Yeşil, aynen. Sarı olsun, güzel. Ülkeyi yönetmeye hazırım diyelim. Hangi hesabımı yok edeyim? Tamam öyle.
Hadi bakalım. Partine hoş geldin, tamam. İlkimiz öncelikle birinci Türk. İkinci cami, üçüncü ekonomi tabii ki de. Sana ekonomi devletler, kardeş ülkemiz, yavru vatanımız. Suudi Arabistan almayacağım, bayağı gerilikçi olur. Böyle biraz ikili oynayalım. Şey alalım. Amerika alalım aynen. Parti seç diyor. İstemezsen de boş devam et diyor tek başına. Şu Büyük Birliği alalım. Yeniden Refah alalım. Bir de Zafer Partisi'ni alalım. Aynen. Şimdi böyle AKP veya CHP alayım diyeceğim. Bunlar zaten çok güçlü partiler. Yani alamam onları. Kabul etmezler muhtemelen. Kabul veya reddedebilirler diyor. Buradan yeniden Refah. Nerede şey? Büyük Birlik. Tamam hocam. İlerleyelim. İtiraz edenleri hızlıca susturman gerek. Tamam kankam, hadi bakalım. Tabi bu eleman bizi alkışlıyor. Sorun yok lan. Sus. Terbiyesiz. Sen de sus. Oğlum ha, özür dilerim kankam. Yanlışlıkla seni susturdum. Sen de sus. Sen de sus. Sen de sus. Sen oğlum ne çok itiraz edenler var ya. Güzel. Tamam hocam. Politikanız partinin tarafından kabul edildi. Sorun yok hocam. Hadi bakalım. Evet. İslam İşi Türkiye Partisi Genel Merkezi. Oo, bayağı iyi tasarlanmış lan oyun. Güzel. Bu bizim şeyimiz değil mi? Aynen, bizim eleman bu. Güzel. Aynen, otobüsümüz varmış bak. Çok güzel. Şimdi burada ne var? Harita falan var. Haritaya bir girelim. Bu siyasi harita değil mi? Aynen. Burası hocam siyasi harita. Biz sonuncuyuz çünkü yeni açıldık zaten. Güzel, burada AK Parti, CHP falan var. Hocam ittifaka girelim. Yeni ittifak lan, bir ittifak katılma teklifi yap. Ben buna katılmayacağım. Ben kendi ittifakımdan böyle çizgi yapacağım. Dediğimiz gibi zaten başlarda büyük birliği alalım. Yeni Refah alalım. Bir de Zafer abim alalım. Hiçbiri istemiyor. Sadece büyük birlik gelelim. Zaten büyük birlik baştan istemiyormuş. Zafer'le Yeniden Refah. Bunlar da istemiyor ya. Yeniden Refah sadece. Bak, Yeniden Refah olur. Peki Zafer sadece. Zafer de tek başına istiyormuş. Allah Allah. AK Parti ister mi beni? İstemezmiş. Şey, CHP o da istemiyor. Demokrasi ve Atılım Partisi ister mi? O da istemiyor abi. HDP ister mi? Çok merak ediyorum. Oha, istiyor HDP. Vay be, ama kabul etmeyeceğim. Yeniden Refah ve Zafer istiyorum. Lütfen kabul edin abi, ne olacak ya? Saadet. Şey, memleketle Zafer. Bu güzel bir ittifak olur. Bak, kabul ediyorlar. Ama bak, biz Müslüman partiyiz ya bayağı. Hani ismimiz de İslamiyetçi oldu. Bir araya bir yeniden Refah koymak istiyorum. Lütfen yani. Lütfen. Bir de vatan gelsin oğlum. <laughs> Anasını satayım, bu ne ya? Zafer ya yeniden gel. Bir seçim yapacağız. Ya yeniden Refah ya da Zafer.
Karışık bir seçim. Ama gelişini zaten Zafer kendinden gelir diye düşünüyorum. Önce yeniden Refah'la gelişimimize bakalım. İttifakımız ismi ne? Çok da daha fazla parti almak istemiyorum. Nerede çokluk orada bir şey bir şey derler. İslamiyetçi Türkiye İttifakı. Bizimki İslamcı Türkiye Partisi. Bu da İslamcı Türkiye İttifakı olsun. İ, T, I. Nice. Devam et. Acaba ne olacak? Beyaz ekran geldi. Niye? <laughs> Ananı avradını. Fatih Erbakan. Fatih hocam. Önümüzde şu an. Karşımızda. Ne bu? İttifak için parti daha iletim oylaması. Zafer olsa mı acaba ya? Hüdapar da varmış. Gerek yok ya. Aday belirleme oylaması, ben hemen kendime adaylığımı koymayacağım. Önce bir gelişelim. Hocam abi biz daha henüz yeniyiz. Yani o yüzden kendim aday göstermiyorum. Önce bir alışalım. Ondan sonra tanınalım. Partimiz tanınsın. Yükseltelim. Ondan sonra kendim aday gösteririm. Şimdi kendim haricinde kimi gösterebilirim? Erkan Baş olmaz. Alakası partimizde. Ümit Özdağ ve Sinan Oğan da aynı şekilde. Muharrem İnce de tabii ki de aynı şekilde. Fatih Erbakan yapalım. Sonuçta partimizde o var. O Recep Tayyip Erdoğan istiyormuş. Bak şuna. Tamam kabul edelim. O yüzden bakanlık istiyormuş. Çüş. Etmezsek şimdi o istediğimiz olmayacak. Tamam. Aynen. Fatih Erbakan oy birliğiyle ortak aday olarak belirlendi. Tamam, çok güzel. Toplantıyı hocam parti davet edelim mi? Yok hocam, gerek yok şu an zaten. Gelen de olacağını pek düşünmüyorum. Tamam hocam. Bitirelim hocam şu işi. Güzel. Harita kısmı önce bir girelim. Zaten hocam 3 tane parti hakim gelene. Gelene ne oğlum? Geneline. CHP, AKP ve HDP var. Geneline hakim olanları da söylüyorum. Biz nerede başlayalım öncelikle? Şunu demek istiyorum. Böyle büyük şeylerle başlarsak zaten diğer partiler önde. Orada zaten daha yeni tanınacağımız için büyük şeylerden çok böyle küçük şeyler yapalım. Böyle Sivas'ta başlayabiliriz. Kayseri'de başlayabiliriz. Yozgat'ta başlayabiliriz. Küçük şeyler olarak. Yani böyle çok da Uşak gibi, Yalova gibi çok da küçük şeylerden kastetmiyorum da. Mesela şeyde başlayabilirim. Kütahya. Aynen hocam. Kütahya'ya bir tane il merkezini döşe. Şehri görelim. Ne bu? İl merkezi ikinci seviyeye yükselt. Yükseltiriz. İl merkezini 10, 3. seviyeye. İl merkezi de bir de destek olalım. Her bir halt yaptık hocam. Niye öyle olmuyor? Neyse. Tamam, böyle bayağı büyüttük hocam. Bir de şehir otobüsüyle gitmek varmış. Bayağı paramız gitti lan.
Dur hocam, gitmeden önce bir şey yapmak istiyorum. Şu hani bina kısmına. Bu arada sonra like atarsanız cidden çok sevinirim. Burada ünlem var. Bu kim? Ha, sekreter bu. Seçime kadar başarımızı görmek için anketler çok önemli. Tabii biz onu yapacağız oğlum. Nasıl anket yapabilirim? Oğlum onu biliyorum zaten. Tamam, anketimizi yaparız. Orada herhangi bir sorun yok. Parti finans ne? 6 gelir var, 1 gider var. Sorun yok. Hiçbir sorun yok. Tamam. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Kütahya'ya otobüse gidecektik. Parti otobüs olarak otobüsüyle yola çık. Hadi go go. Oo, güzelmiş lan şeyimiz. Ne yapacağız? Traffic Ranger gibi mi? Traffic Ranger lan bu. Aynen, yanından çarpınca kızgın emoji koyuyor. Çarpmayınca seviniyor. Anladım ben bunu. Tamam. Şöyle. Çok güzel ha. Şu önümüzdeki nasıl takip otobüsü var ya? Ne yapacağız? Evet'e basıyorum. Oğlum iki elle mi basayım? Aha, iki elle basınca oluyor bak. Aynen hocam, yendik. Tamam, geçtik. Şöyle. Oğlum tamam dur, tamam, bir saniye bir saniye. Siz hocam bizi destekleyenler var. Bayağı. Güzel hocam, kazanıyoruz. Şöyle hocam bir Traffic Rider ben bir ara oynardım. İyi oynarım, o yüzden hallediyorum şu işi. Aynen. Oğlum güzel olmuş, eğlenceliymiş lan. Seçim haricinde böyle küçük küçük mini game gibi oyunlar var. Örneğin bu. Böyle bayağı kaliteli bu arada da, güzel. Beğendim. Oğlum olmadı o. Tamam hocam. Şöyle, evet. Kütahya il sınırı. Oğlum o kadar detay yapmışlar lan. Bayağı iyi. Evet dostlar, tekrardan geldik şuraya. Şu şehri bir daha görmek istiyorum. Banka vaadi verelim. Hastane vaadi. Bir de itfaiye vaadi verelim. Ha şöyle. Güzel. Ne bu? Şehir anketi. Genel anket. Bir tane şehir anketi yapalım. O 1,5 oyumuz arttı. Şuraya kadar geldik. Vatan Partisi'ni falan geçtik. Etkinlik, penaltı, meeting. Penaltıya bir girelim. Bu ne oğlum? Futbol mu oynayacağız lan yoksa? Ciddi ciddi. Bu ne? Tamam. Ne yapacağız? Tuttum şunu. Ha şöyle. Olmadı mı? Ah be. Aga be, adamımız üzülüyor. Tamam hocam, sıkıntı etme. Şimdi şu yandan koyayım o zaman. Olmaz mı? Oğlum ben niye yapamıyorum?
Zor ya. Tamam, son 3'ü bar yapalım veya 2'ye. Hiç yoktan. Oldu mu? Oldu. Tutsa dokunsa da oldu yerine girdi oraya. Hiçbir sorun yok. Güzel. Bir de aynı şekilde. Oğlum adam terslere gitti lan. Hallettik bunu da. Son bir gol daha atarsam 160 olur. Yarıyı kapatırız. Evet. Oldu. Yani ilk başta iki tane yapamazsak sonra üç tane arda arda koyduk var ya. Çok iyi oldu. Hadi bakalım. Evet dostlar. Şimdi haritamıza tekrardan bir dönelim. Evet. Bizim partimiz hocam kaçıncı? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Şu ittifak yaptığımız yeniden refah. Oğlum hiç oy alamamış henüz. Tamam hocam alır inşallah. Alsın ki işimiz yarasın oğlum. Tamam. Şimdi Kütahya'dayız. Kütahya'da devam edelim tabii ki de faaliyetlerimize. Aynen şey yapmıştık. Şehir şeyi. Şu hocam yanına birkaç seçenek görmüştüm, bir saniye. Aynen TV'ye çıkalım be. Nasıl çıkacağız anlamıyorum. Yani bir şey mi yazacağız, adam bir şey mi soracak anlamıyorum. Hadi bir bakalım. Özel yayını. Seçim 2023 oyunu. <laughs> Oğlum oyunda arkada gözüküyor lan. Hadi bakalım. Herkes yerini aldı, program başlar. Hazırsan başlayalım. Ne yapacağız ki burada? Ne? Kazma kürek, tamam. Tank, kitap, kitap, kitap. Oğlum ne kitapmış? Araba, kitap. Oğlum kazma, kitap, kazma, araba, kazma, araba, ha onlar kendisi şey oluyor, seçmiştik yani. Onu dikkat edemedim lan. Tank, tank. Tank. Cam zaten vardı. Araba, tank. Yapamadık onu. Hocam yapamayanlar devriliyor. Güzel. Daha fazla sınım hocam istersen hani. Oğlum yeter. Ha şöyle %100 yaptık oğlum. Güzelmiş lan. Evet dostlar. Şimdi hocam bir tekrardan bir haritamıza bakalım. Şu ulusal anket yapmak istiyorum. O yüzden biraz para biriktireceğim. Şu an dostlar birinci seriye seçim oyununun. Eğer böyle iktidara kadar çekmemi istiyorsanız like atıp yorumlarda destek vermeniz yeterli dostlar. Onu da hemen söyleyeyim. Kanun teklifi verebilmek için başka yardımcısı atamalısın. Tamam hocam. Atarız, sorun yok. Tamam. Nereye? Şuraya mı? O da ekle. Başka yardımcısı. Yapıştır hocam. Sorun yok yani. Sıkıntı yok. Tipini mi ayarlayayım başka? Oğlum manken mi seçiyoruz yemin ederim ya.
Dur. Şu biraz dombili olur. <laughs> Dombili olur bu. Bu olur. Merhaba Sayın Başkanım, birlikte çalışacağımız için çok heyecanlıyım. Partimiz hoş geldiniz. Seçim döneminden yapılması programımız olduğu için para bütçemizi tebrik ederim. Tamam hocam. Şimdi hocam kanun teklifi artık bir verelim. Bakalım neymiş onunla bir bakalım yani. Her şeye bir bakalım yani. Evet, bu benim. Bu benim adam yani. Niye başkan yardımcısı lazım ki? Kanun teklifinin konusunu seç. Bir tane mi seçebiliyoruz? Aynen, bir tane seçiyoruz. Hocam biz İslamcı bir parti olduğumuz için öncelikli bir camiyi seçelim. Ha tamam, şimdi adayımız geldi bizim. Başkan yardımcımız pardon. Tamam hocam şöyle. Evet. Ne oluyor? Bunlar bana oğlum bak git. Aha, vurabiliyorum onları. Tamam, çok güzel. Şöyle hocam. O adamlar bana tekme tokat dalıyorlar terbiyesizler. Oğlum. Gidin lan. Oğlum bak git git. Sayılı süren var, hemen şunu bir tamamlayayım. Bitireyim onu. Dövsünler, boş ver. Oğlum fırsat mı kalıyor lan sizden? Ha, oldu %100. Oldu ki %100 oldu. Çok güzel. Evet dostlar, kan teklifimizi verdik. Kan teklifi iki tane önemli var. 2 gün daha bekliyor. Kan teklifi vermek için hocam önemli değil, önemli değil. Tamam, artık böyle bir haritaya girelim artık. Şu Kütahya'ya bir tane anket yapmak istiyorum. Acaba ne oldu partimizin durumu? Düşmüş mü oğlum, yapma ya. Şu yeni herif artık beklemesin ya. Biraz oy kazansın. Kazanmıyor abi, ne yapacak bir şey yok. Kazanamıyor ya da. Bilmiyorum. Neyse dostlar, bugün bu kadar olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.